Bak fakir, anlaşma yapabiliriz. Sakin ol. O asayı yere bırak. Düzgünce oturalım konuşalım. Sakın bunu yapma.
Zengin abi, bizi öldürmek isteyen Herobrine'i görüyor musun? Bizimle anlaşma yapmaya karar vermiş.
Evet fakir, görüyorum ve ona acıyorum.
Bakın, ben artık iyi biri olmaya karar verdim, tamam mı? İyi biri olacağım. Granny beni hayata döndürsün, ben artık iyi biri olacağım.
Ne? Ne diyorsun sen Herobrine? Beraber dünyaya hükmetmeyecek miydik?
Biraz sessiz ol seni sersem.
Sen bu yalanları başkasına söyle Herobrine, başkasına. Demek tekrar dünyayı ele geçirmeye çalıştınız ha? Bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Ee, bu kadar yeter. Gel buraya fakir. Seninle savaşacağım.
Öyle mi? Hadi bakalım çık karşıma.
Fakir, dikkat et kardeşim, dikkat et.
Bakalım en güçlü asa kimde? Şimdi öğreneceğiz bunu.
Evet, hadi öğrenelim.
Hadi fakir başla.
Gel buraya Granny. Bunu çoktan hak ettin, çoktan. Hadi bakalım. Al sana. İşte kimin asası daha güçlüymüş ha? Gördün mü?
Hayır olamaz fakir. Hayır. Asanın gücüyle ben de yok oluyorum. Hayır. Neler oluyor? Hayır. Yok oluyorum. Yok oluyorum. Hayır.
İşte bu. Herobrine. Herobrine yok oldu.
Evet zengin, başardık abi, başardık.
Fakir, asamı yok ettiniz. Asamı parçaladınız.
Evet, bunu çoktan hak etmiştin. Şimdi konuş çabuk. O asayı nereden aldınız? Kimden aldınız o asayı?
Bunu sana söylemeyeceğim. Beni yaraladın, sana söylemeyeceğim.
Tamam o halde. Sadece yaralamakla kalmayacağım. Seni öldüreceğim şimdi.
Ne? Hayır. Ölürsem intikam alamam. Tamam. O asayı ölü bir kraldan aldım.
Ne? Ölü kral mı?
Fakir, hatırlıyor musun kardeşim Ölü Kralı?
Evet zengin. Yoksa bu asa... Evet hatırladım bu asayı. Bu asa ölü kralın asasıydı zengin.
Çocuklar ne diyorsunuz? Ölü kral da kim?
Bize yardım eden eski bir dostumuz baba. Arkadaşlar, siz Ölü Kralı hatırlıyor musunuz? Bize çok yardımcı olmuştu.
Zengin, ölü kralın asasını yok ettik abi. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum fakir, bilmiyorum.
Bir an önce ölü kralın mezarına gitmeliyiz. Hadi.
Tamamdır fakir. Baba, sen şehre git. Şehir yeterince boş kaldı. Sen şehirde duracaksın. Madalyonla göndereceğim seni şehre. Biz de fakirle Ölü Kral'la konuşmaya gideceğiz. Ve bu durumu düzelteceğiz.
Çocuklar ben de sizinle gelmek istiyorum.
Hayır baba, şehir yeterince boş kaldı. Hemen oraya gitmelisin, hemen.
Peki, peki Granny'e ne olacak fakir? Onu hapse atmalıyız.
Zaman yok zengin. Zaten yaralı. Onu kendi haline bırakalım. Uzun bir süre bize bir şey yapamayacağına eminim.
Tamam fakir. Hadi kardeşim bir an önce gidelim. Hadi bir an önce gidelim. Olamaz. Arkadaşlar ölü kralı hatırlıyorsunuz. Bize çok yardımcı olmuştu. Ama şimdi onun asasını yok ettik. Acaba bize nasıl tepki verecek çok merak ediyorum. Umarım çok kızmaz. Çünkü o öldürülemez. O zaten bir ölü. Hatırlıyor musunuz? Herobrine'le savaşmıştı. Herobrine'i onun sayesinde yenmiştik. İzlemeyen arkadaşlar varsa ilk videolarımızı gidip izleyebilirler. Olamaz, olamaz. Hemen bu durumu çözmemiz lazım. Bir an önce, hemen.
Zengin, fakir, bu iş burada bitmez. Sizi mahvedeceğim. İntikamımı alacağım. Herobrine'la ya da Herobrine olmadan fark etmez. Ama sizi yeneceğim. Yeni yeni büyüler yapacağım. Ama önce iyileşmem lazım. Aa, çok kötü yaralandım.
Zengin, işte geldik abi. Buralarda bir yerde, orayı bulmalıyız.
Evet fakir. Hadi bir an önce aramaya koyulalım. Umarım ölü kral çok sinirlenmemiştir.
Umarım zengin, umarım. Hadi zengin, beni takip et. Buralarda bir yerde olmalı ama nerede? Buralarda bir yerde büyücü bize tarif etmişti. Bir delik açmıştık. Ha? İşte, işte zengin burası. İşte burası. Hatırlıyor musun? Bin yıllık bulunmayan mezar burası.
Evet fakir, hatırlıyorum. Hadi kardeşim bir an önce inelim.
Bak zengin, aşağıda başımıza bir sürü şey gelebilir, tamam mı? Eğer ölü kral bize çok kızmışsa bizi öldürebilir ve biz hiçbir şey yapamayız.
Ölü kral bizi anlayacaktır. Bize yardım etmişti.
Umarım dediğin gibi olur. Hadi bir an önce atlayalım. Hadi bakalım. Umarım başımıza bir şey gelmez arkadaşlar. Hadi. Allah! İşte düştük. Hadi bakalım. Ha? Hayır olamaz. Ejderha. Zengin abi. Ejderhayı hatırladın mı? Ejderha merhaba. E, şey bizi tanıdın mı?
Siz zengin ve fakir ölü krala ihanet ettiniz.
Hayır. Bak dinle, biz kimseye ihanet etmedik. Kimseye.
Korkunç cadı Granny'e asanın yerini siz söylediniz. Öleceksiniz.
Bak dinle ne olursun. Biz söylemedik. Sana yalan söylemişler. Biz asla böyle bir şey yapmayız. Hem böyle bir şey yapsaydık buraya gelir miydik?
Anlatın çabuk. Neler oluyor?
Herobrine'i hatırladınız mı? Hani bize yardım etmişti ölü kral. İşte Granny o hasayı Herobrine'i geri getirmek için kullandı. Ama neyse ki son anda yetiştik.
Ölü Kral Herobrine'i Nether'a yolladıktan sonra Herobrine defalarca geri geldi ve defalarca savaştık onunla. Hepsinde kazandık. Bu sefer de kazandık. Ama o asanın yerini asla Granny'e biz söylemedik, asla.
Öyle mi? Peki Granny'yi yendiğinizi söylüyorsunuz. Söyleyin bakalım. Asa nerede? Asayı ne yaptınız o zaman?
Şey, aslında biz de onun için gelmiştik buraya. Asa, asa yok oldu ejderha. Asayı yok ettik.
Ne? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Ölü kral buna çok sinirlenecek. Kralım, kralım ziyaretçileriniz var. Kalkın hemen kralım.
Kadim dostum ejderha, söyle bana neler oluyor?
Kralım, zengin ve fakiri hatırladınız mı? Size haberleri var. Korkarım ki asanızı yok etmişler.
Ne? Zengin ve fakir, bunu nasıl yaparsınız? Ben size yardım etmedim mi?
Kralım bakın, eğer biz bunu yapmasaydık Granny Herobrine'i geri getirecekti. Ve Herobrine o asayla birlikte eskisinden çok daha güçlü olacaktı.
Evet kralım, gerçekten bunu yapmak zorundaydık. Granny benim evime gelip asamı çaldı. Onu gördüğüm yerde mahvedeceğim. Kralım, biz onun icabına baktık ve izin verirseniz size bir hediye bırakmak istiyoruz. Hediye mi? İzin veriyorum fakir. Bakalım yaptığınız yanlışı nasıl düzelteceksiniz? Çok sağ olun kralım, çok sağ olun. Kralım, bu gördüğünüz asanın adı Mitril. Bunu almak için geçmişe gittik. Milattan önce altı yüz yılına gittik. Gerçekten çok güçlü bir asa. O kadar güçlü ki sizin asanızı yok etti. Eğer izin verirseniz bu asayı size hediye etmek isterim. Bundan sonra hazinenizde bu asayı saklayın. Bunu koruyun. Gerçekten çok ince düşüncelisin fakir. Teklifini kabul ediyorum dostum. Hediyen için teşekkür ederim. Hediyeyi yerine koyabilirsin. Sağ olun kralım, sağ olun. Her şey için sağ olun. Hadi bakalım. İşte bunu da yaptık mı? Tamamdır. Tamamdır. Kralım, her şey tamam. İzninizle biz artık gitmek istiyoruz. Tamamdır dostlarım. Ben de bin yıl daha uykuya dalacağım. Kendinize iyi bakın. Kadim dostum ejderha. Gitmelerine izin ver.
Emredersiniz kralım.
Her şey için sağ ol ejderha. Zengin, hadi bir an önce gidelim abi. İnanamıyorum. İşte çıkış burasıydı. İşte buraları gördüm, tekrar hatırladım arkadaşlar. Olamaz, çok korkutucuydu. Neyse ki, neyse ki bize zarar vermediler. O metrili ölü krala vermekle gerçekten çok iyi yaptım. Eğer bizim yanımızda dursaydı o metril yanlış kişilerin eline geçebilirdi. Ve tekrardan birileriyle savaşmak durumunda kalabilirdik. Zengin, ucuz atlattık abi, ucuz atlattık.
Evet fakir kardeşim. Neyse ki ucuz atlattık.
Evet arkadaşlar, bu belaları da atlattık. Şimdi biraz sizin isimlerinizi okuyalım. Arkadaşlar, videomuzu beğenip abone olanlardan Arda Yılmaz, Ramin Hüseyin, Mehmet Akif Kılınç, Hazar Ağır, Yiğit Efe, Umut Keti, Yalçın Şahin, Mete, Aytekin, Ahmet, Yasin Şükürzade, Esin, Kaan, Mahir, Yusuf, Hilmi Başbuğ, Hülya Aksut, Güngör Coşkun. Arkadaşlar, videomuzu beğenip abone olduğunuz için teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve evde kalın. Görüşmek üzere.